İnşallah devamı gelir. Kar ve göletlerimiz de e, bolca suya kavuşmuş olur. Yukarıdan düştü herhalde şu anda.
Kuş nereden düştü böyle?
E, çatıdan düştü bu kuş, herhalde yaralı gibime geliyor.
Bakalım.
Gelir misin? Bunu çıkarsak mı ki acaba, bu hayvan e, ölmesin burada.
Aşağı doğru düştü.
Bir tane
Soğuktan mı düştü bu?
yukarıdan çatıdan düştü bu hayvan da. Bir veterinere götürüp şurada bir baktırsak şuna bir buna.
Değil mi?
Soğuktan düştü bu hayvan.
Soğuktan.
Herhalde yavru bu daha bak. Yavru. Gördüğünüz üzere yavru bir hayvan.
Soğuktan.
Şu an an itibariyle e, çatıdan bir tane soğuktan dolayı e, güvercin yavrusu düştü. Herhalde halsiz kaldı hayvan. Büyük ihtimal zaten yavru. İnşallah e, bunu şimdi veterinere götürelim. E, sağlığı için elimizden geleni yapacağız.
Veteriner hekim Mustafa Sevilmiş, Tavşanlı Doğa Veteriner Kliniği. E, iklim koşulları değiştiğinden dolayı sokak hayvanlarımız şu an e, aç. E, Tarım Orman Bakanlığımız ve Orman Müdürlüğümüz genelde ormanlara yabani hayvanlar için falan bırakıyor ama sokaktaki canlılarımız, kediler, köpekler, işte kumrular, e, güvercinler veyahut evden kaçan muhabbet kuşları, şu an mesela köy kuşları e, bakıma ihtiyaç duyuyor. Bunun için mesela e, yem, su yani evlerimizin önüne koyabiliriz. Veya buğday, arpa, örnek veriyorum kedi köpek maması, su koyup günlük bakabiliriz. Sularımıza özellikle dikkat edelim şu don olaylarında. Kaplardaki sular donuyor. Maalesef kaplardaki suları günlük değiştirmemiz ve bakmamız gerekiyor. Sabahtan akşama kadar da donabiliyor. Bunlar da şimdi hayvanlar e, vücut ısısını normale getirmek için illaki beslenmesi gerekiyor. Yoksa e, ölüme sebebiyet veriyor. Duyarlı olmamız gerekiyor vatandaş olarak. E, illa böyle çok hasta olan kuşlarımız olursa veterinerlerimiz var. Direkt ayaktan alıyoruz soğuğu. Onlar da aynı ayaklarından yavaş yavaş başlayarak soğuk artık vücutlarını ele geçirmeye başlıyor. Ve bundan dolayı don şekilleniyor. Hayvan artık e, vücudu katalepsiye, kas sertliğine gitmeye başlıyor. E, bunun için yapmamız gereken şey duyarlı olmak.
Yem.
Bir kap yem, bir kap su, bir can.